Arkadaşlar merhaba. 1 Eylül 2023 şirketlere ait haberleri bu kanalda sizlerle paylaşıyorum. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. SPK bülteni dün saat 21.35'te paylaşıldı. Bu bültende iki tane şirketin halka arzına onay verildi arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi Gıpta Ofis Kırtasiye ve Promosyon Ürünleri İmalat Sanayi AŞ. Diğer firmada Tarkim Bitki Koruma Sanayi ve Ticaret AŞ. Gıpta Ofis'in satış fiyatı hisse başına 20.9 TL. Tarkim Bitki'nin de satış fiyatı hisse başına 107.5 TL arkadaşlar. Bu şirketlerle alakalı detaylı paylaşımı önümüzdeki süreçte sizlerle paylaşacağım. Şimdi şöyle hızlıca halka arz detaylarına bakalım. Tarkim Bitki Koruma halka arz fiyatı 107.5 TL. Hisse 5 milyon lot arkadaşlar. Aracı kurum Halk Yatırım Menkul Değerler AŞ. BIST'teki kodu TARKM. Sermaye artırımından elde edilecek fonun kullanım yerleri %50 fabrika yatırımı, %25 kısa vadeli borçların ödenmesi, diğer %25 de işletme sermayesi ihtiyacında kullanılacak. Burada 2020, 2021 ve 2022 yıllarına ait hasılat ve brüt karlar verilmiş. 2020'de hasılat 124 milyon TL, 2021'de 251 milyon TL olmuş. 2022'de hasılat 711 milyon TL. Brüt karlarda 2020'de 26 milyon TL, 2021'de 79 milyon TL, 2022'de 343 milyon TL olmuş. Satmama taahhüdü 1 yıl ihraççı, 1 yıl ortaklar. Halka açıklık oranı %23.81. Halka arz büyüklüğü 537 milyon TL. Gıpta Ofis'te de hisse başına halka arz fiyatı 20.9 TL. Pay 40 milyon lot. Gıpta Ofis'te de halka arzdan elde edilecek fonun kullanım yerleri %35 ile %40 aralığı yurt içi üretim kapasitesi artırılması için ilave makine alımı, çatı güneş enerjisi yatırımı ve ilave fabrika inşaatının yapılması, %40 ile %45'lik kısmı işletme sermayesi finansmanı, %25 ile %30'luk kısımda finansal borçların ödemelerinde kullanılacakmış. Şimdi hasılat ve brüt karlara bakalım. 2021 yılında hasılat 153 milyon TL, 2022'de bu rakam 678 milyon TL olmuş. 2023'ün ilk çeyreğinde hasılat 133 milyon TL, Brüt karda 2021'de 39 milyon TL, 2022'de brüt kar 191 milyon TL olmuş. 2023'ün ilk çeyreğinde brüt kar 68 milyon TL. Fiyat istikrarı 30 gün, satmama taahhüdü 1 yıl ihraççı, 1 yıl ortaklar, halka açık oranı %30.3, halka arz büyüklüğü de 836 milyon TL'ymiş arkadaşlar. Bu şirketlerin faaliyetleri ile ilgili detaylı paylaşımı önümüzdeki süreçte sizlerle yapacağım arkadaşlar. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Bu videoda anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.